Gelin iki dakikada tablo grafik yorumlama konusunu öğrenelim. Arkadaşlar hepimiz oyun oynuyoruz. Kimimiz Fortnite oynuyor, kimimiz G T A oynuyor, kimimiz Minecraft oynuyor, kimimiz Brawl Stars, kimimiz Valorant. Onları oynarken karakterler ve güç oranları görüyorsunuz. İşte ne bileyim yüzde kırk, yüzde otuz, yüzde yirmi. Fazla da oynamayın bu arada. Hem gözünüzü bozar hem de sağlığınızı. Burada böyle bize grafikler veriyor. Aynı oyunlardaki gibi derslerimizde de artık tablo soruları, grafik soruları geliyor. Biz bu tarz sorularda benden ne istiyor, bana ne verilmiş diyeceğiz ve tablodan çıkarımlarda bulunacağız. Tabloları eşleştireceğiz. Bilgilerden hareketle boşlukları dolduracağız ya da doğruluğu kesin bilgileri ayırt edeceğiz. Mesela burada bir tablomuz var. Mevsimler ve ayları gösteriyor. İlkbahar ayları Mart, Nisan, Mayıs, yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos, sonbahar Eylül, Ekim, Kasım, kış ayları Aralık, Ocak, Şubat. Ve bunların kaçıncı ay olduğu, birinci mi, ikinci mi, üçüncü ay olduğu anlatılıyor. Siz bu tabloda size ne verildiyse buna göre hareket edebilirsiniz. Mesela yaz ayları sıcak olur. Burada bu öyle bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. O zaman bu tabloda böyle bir şey yazmadığı için söyleyemezsiniz. Yaz aylarının sıcak olduğunu biliyoruz ama burada yazmıyor. Ama şunu söyleyebilirsiniz. Haziran, Temmuz, Ağustos yaz ayları. Eylül, Ekim, Kasım sonbahar ayları. Kış ayları üç tanedir. Aralık, Ocak, Şubat'tır. Bunları söyleyebiliriz ama kış ayları soğuktur yazıyor mu? Yazmıyor. Veya ilkbahar mı soğuktur, sonbahar mı sıcaktır? Bunlar hiç yazmıyor. Tüm bunları bilmeniz lazım. Bana ne verilmiş? Benden ne istiyor? Bana ne verilmiş? Sadece buradaki bilgiler verilmiş. Ben de buna göre hareket edeceğim demeniz gerekiyor. Burada yazmayan ama doğru olan bilgilerle kandırabilirler. Derler ki Haziran ayı gerçekten çok sıcak olur. Doğru da burada yazmıyor kardeşim. Burada sadece Haziran'ın yaz aylarından birinci ay olduğu yazıyor. Grafik okumaya baktığımızda aşağıdaki grafikte Yeliz'in sınava altı ay kala çözdüğü soru sayıları verilmiş. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. En az soruyu Nisan ayında çözmüştür diyor. Bakalım hakikaten de bunları birer apartman gibi düşünürsek bu iki bin beş yüz, iki bin beş yüz katlı olsun <laughs> artık bu gökdelen oluyor bu. iki bin, iki bin beş yüz böyle gidiyor ya. Burada en düşük, en kısa boylu apartman Nisan ayı. Bu doğru. En çok soruyu Mayıs ayında çözmüştür. Bu da doğru. Ocak ve Mart aylarında eşit çözmüştür. Bu da doğru. Buraya bakarak bu yorumları yapabiliyoruz. Ama şöyle bir yorum yapamayız. Yeliz kesin sınavı kazanacaktır. Veyahut da Yeliz son aylarda daha zor sorular çözmüştür. Veyahut da Yeliz en çok Türkçe çalışmıştır. Bunların hiçbiri yazmıyor burada. Burada sadece Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında ne kadar sayıda soru çözdüğü yazıyor. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla burada ne varsa ona göre hareket etmemiz lazım. Veyahut da bize daire, pasta grafiği verebilirler. Pizza gibi böyle pizza dilimleri gibi düşünün. Burada kredi kartı harcamalarını vermiş. Mesela buraya bakarak diyebilirsiniz ki gıdaya çok fazla harcama yapılıyor diyebilirsiniz. Ya da en az işte on iki buçuk on iki buçuk olduğu için işte seyahat ve elektronik harcama yapılıyor diyebilirsiniz. Seyahat ve elektronik harcamaları aynıdır diyebilirsiniz. Çünkü bize burada bunu vermiş. Ama işte gıdaya yapılan harcamalar her zaman giderek artmaktadır. Böyle bir şey yazmıyor. Burada bir önceki yok ki arttığını görelim ya da görmeyelim. Dolayısıyla bana ne verilmiş, benden ne istiyor ona göre hareket edeceğiz. Görsel okumada zaten size verilen resimlerin anlamını bilmenizi isterler. Bunun dur işareti, bunun trafik işareti olduğunu, trafik lambası olduğunu biliyoruz. Bildiğimiz şeyleri sorarlar. İşte televizyondaki görsel ifadeleri sorabilirler. Bunlara da hazırlıklı olun. Bazen de bize bir resim yorumlatabilirler. Bunu da sizin yorumunuza bırakıyorlar. Mesela burada çevre kirliliği vurgulanmış. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapalım.